Arkadaşlar kutumuz geldi ve şimdi açılımını yapacağız hemen. Şeylerini keserek başlayalım. İşte bir dakika. Tutmam lazım kutuyu, o yüzden bir telefonu nasıl şöyle koyayım. İnşallah düşmez. Düşerse vallahi. İnşallah bozuk gelmemiştir. <laughs> Kestim, tamam. Şimdi düzlemiş kutumuzu açalım bakalım. Ve evet, mouse'umuz burada. Tatlış bir kutuyla geldi. İçinde sesi net bir şekilde geliyor. Zaten içinde olmayacakmış gibi. <laughs> Allah'ım ya, videoyu çekerken bu arada çok bu-, bunalmışım. Daha yeni uyandım arkadaşlar. Okula gitmedim ben bugün. Yatağı da yeni topladım zaten. Ee, çıkartalım bir poşetimizden. Tamam. Evet, kutumuz tatlış. Güzel. Kaçmış? Recharge makro programı. Makro programı var diyor. Type C ile diyor. iki nokta dört diyor. Bluetooth'luymuş ekstradan sanırım. Bunda da her şey var ama ne güzel la. <laughs> Ee, tamam. Açalım. Sanırım kapak nasıl açılıyor? Şuradan sanırım. Hayır, o kenarda da şeyler var. Durun, yine açamıyorum. Bir saniye. Şöyle bir koyacağım. Oğlum nasıl bandaj yaptınız? <laughs> Kesilmiyor amına koyayım. Elimle açacağım ya. Nasıl bant lan bu? Oğlum kopsana lan. Allah Allah. Sabah sabah bunu atıyorsun beni be kutu. Bıçak kes şunu. Evladım kes. Heh. Tamam, bastırınca oldu. Tamam ya. Kutuyu kırmadan açmaya çalışıyorum da. Yoksa ayı gibi dalacağım kutuyu. Ve çok garip bir açılma var ama güzel, hoşuma gitti. Tamam. Uf, mouse çok özel kaplamışlar. Mouse'umuzu bakalım ilk önce. Alınıyor ve mouse'umuz wow, çok güzel lan. Tam elime oturdu bak.
Mis gibi mouse. Off. B T iki nokta dört. Bluetooth kod. Oğlum Bluetooth'lu Bluetooth'u çok güzel bir şey la bu. Acaba Bluetooth'ta ne kadar iyi çekiyordur ama ben Bluetooth'ta oyun oynatır mı ki Bluetooth'ta? Neyse onu geç şimdi. Bunun şeyi nerede? Nereden? Ha şuradaymış. Verir misin onu bana canım? Evet buraya koymuşlar. Güzel olmuş. Evet ayaklarım biraz kıllı. Ee, neyse. Şey Type-C ile şarj aletimiz. Yani boş okumayacağım. Hiçbir zaman o okunmayacak. <laughs> Kullanma kılavuzu. Kullanma kılavuzu. Hı. Ee, tamam. Şöyle bunları da içine atayım. Kutu güzelmiş. Hoşuma gitti. Belki birisine mouse göndereceğim zaman kullanırım. Bilmiyorum. Dursun bu. Kullanılır. Şunu kapatabilirsem tabii. Heh. İnsancıl bir şekilde. Girer misin? Kırılmanı istemiyorum. Gir. Bak bak inat ediyor ya. Girsene. Heh ya. Tam şarjı var mı bilmiyorum. Ee, büyük ihtimal yok. Topu çok güzel lan. Topu çok hoşuma gitti. Pahalı eşya görünce ben. <laughs> Bu arada ilk, en, şu anda aldığım mouse'un en pahalısı bu. En, ilk defa böyle pahalı bir mouse alıyorum. Ee, yani en, aslında ilk defa bu kadar pahalı bir şey alıyorum ama yok lan. Yok yok, ilk defa bu kadar pahalı bir şey almıyorum. Genelde ben RAM'de almıştım. RAM bir gigabyte. Bir bin lirası vardı işte. on altı gigabayt RAM almıştım. O pahalıydı biraz. İşte onu babamın üstüne aldırmıştım ama. Böyle arkadaşlar parayı kaybediyor gibi hissetmiyorsunuz düzgün bir şey alınca. Ben bunları aldıkça bir şeyler kaybediyorum gibi hissettim. Bu kaliteli hissettiriyor. Yani paramın hakkını verdiği gibi hissediyorum. Şimdi dandik mouse'u çöpe atalım. dört yüz lira. <laughs> dört yüz bile değil yani. Belki üç yüzdür. Ee, şu mouse'un. Evet, bu arkadaş emekliliğe ayrılıyor. Ee, şu an yatağın altına koyamayacağım için burada duracak. Ee, şimdi bu arkadaşı şarja takacağız da kafalık lazım. Ee, kafalık koymamışlar. Bize o kadar da değil tabii. <laughs> bin lira oluyordu o zaman herhalde ürün. Bu arada indirimde aldım ben bunu. Şu an telefon yan mı duruyor? Ha evet. Şunu açabilirsem elbet ki açtım. Kablomuz ne kadar uzun ona bakacağım. Bayağı da uzunmuş yani.
Oğlum bu ne kadar da bu? Şimdi çok gereksiz uzun ya. Efendim dur dur videodayım videoda. Video çekiyorum. Evet, şarjı sanırım varmış. Işıklar yandı. Ya da yok muydu? Neyse bu do- dolu versin arkadaşlar. Ben dolana kadar biraz işim var. Onları yapacağım, halledeceğim. Hemen geri geliyorum sonra. Şimdi bilgisayarı açıyorum, bakıyorum çalışacak mı? Pili varsa bu videodan sonra bir oyun testine girerim büyük ihtimal. Şöyle takalım. Taktım. Şimdi alttan bir şeyi çevirmem lazım sanırım. Şu. B T. B T bir şey yapıyor şu an. Bir şey mi basmam lazım? Mavi yanıyor. Dur bakacağız ya. Çözmeye çalışıyorum şu an. <laughs> Mouse'u nasıl çalıştığını. Bu klavyem şöyle dursun. Bakalım. Mouse hafif gibi, hafif de ağır gibi yani. İyi gibi ya. Şu an şu an iki nokta dördü mü seçeceğim? Ha evet, iki nokta dördü seçecekmişim. Çalışıyor şu an. En ufak hareketime kadar görüyor. Tamam. Tamam, açalım bilgisayarımızı. Şu an sizi benim kameramda gecikmeyi görüyor olabilirsiniz ama gayet akıcı. Yani bir sorun görmüyorum. Ya pil tabi bilgisayar pil de değil, yavaş çalışıyor. Şunu pile sokalım. Artık yani bataryası ölmek üzere benim laptopumda zaten. Büyük ihtimal hep şarjda kullanmam gerekecek artık. Yani şarj olmadığı sürece açılmayacak bile. Ne olacak? Kısaca bataryasız yaşayacak. Batarya işlerse bataryayı içinden mecbur çıkartacağım. Evet, şu an fişek gibi oldu yine. Şuradan bir um, Bluetooth'u açsam mı ya? Ben genelde Bluetooth'u kapalı kullanıyorum. Atlasos kullanıyorum. Atlasos'un içinden bunları kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. O da güzel bir şey. Gereksiz şeyleri kapatmak. Şuradan turbo modu hemen bir açayım.
Turbo mod dediğim yüksek performans modu. Aynı zaten nihai performansı aynı şeyi veriyor. Çok bir ayrıntıya girmeyeceğim. Göstereyim şöyle. Hani mouse güzel hissettiriyor. Makro programı var sanırım. Mesela şuraya tıkladım. Soldaki iki tuş bir işe yaramıyor. Makro programı var diye biliyorum. Kutusunda vardı herhalde. Bir bakayım şöyle ne yazıyor. Crossfire üçüncü model var. Bluetooth'lu. Ee, herhalde bir sitesi var, oradan indiriliyor makrosu. Neyse, onun dışında mouse çalışıyor arkadaşlar. Güzel yani, bence şık. Şık duruyor. Ben beğendim açıkçası. Neyse, evet, video bu kadar olsun. on dakika yaptık zaten videoyu. on dakika kutu açılımı mı olur onun? E, be, olur yani ama bir, bir ürüne de bu kadar uzun süre, aman boş ver ya, güzel ürün işte. Neyse arkadaşlar, e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolardan haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz, tüm yapabilirsiniz. Onun dışında abone olabilirsiniz. Yani daha da bir şey yapamazsınız. Evet, beğeni atabilirsiniz videoyu. Hadi bay bay.